Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Xiaomi Redmi Note on bir Pro var. Bunu şöyle ekranı çi-, çift tıklayarak nasıl açılıp kapanacağını göstereceğim size. Ayarlara giriyoruz. Daha sonra her zaman açık ekran, kilit ekranı diyor. Orayı tıkladıktan sonra ekranı açmak veya kapatmak için iki defa dokun diyoruz. Dokun diyoruz. Şu an açtık. Daha sonra geliyoruz. Şöyle çift tıklıyoruz. Ekranımız açılıyor. Çift tıklıyoruz. Ekranımız kapanıyor. İstediğiniz zaman da şuradan tekrar kapatabilirsiniz.